Herkese selam arkadaşlar. Bugün Windwings Premium inceliyoruz. Yani ben oyunu indirdiğimde Google Play'de ücretsiz, daha da kontrol edebilirsiniz. Normal fiyatı on sekiz lira. Premiumlu. Hani oyunun kendi normal premiumsuz hali de var. Oyun içinde premium alabiliyorsunuz ama ayrıyetten de premiumluyu ücretsiz şekilde yayınlamışlar. Ben de görünce bir alayım dedim. Yani ücretsizdi zaten. Premium, premium'un farkı ne arkadaşlar? Hani günlük girişlerden premium sans ekstra ödül alıyorsunuz. Yani öyle farklı şeyleri var. Anlatalım. Önce telif yememek için hemen ayarlardan sesi kapatıyoruz. Evet. Ses açık kalsın. Müziği kapattık. Şimdi oyun bir arkadaşlar uçak oyunu. Nasıl uçak oyunu? Uçağınızı, daha doğrusu savaş gemisinizi, gemisiniz. Savaş geminiz saldırı gelen düşmanlara karşı saldırı yapıyor. İlerledikçe turlar bitiyor. Yeni turlar, bosslar filan geliyor. Aslında bir shooter uçak oyunu zaten. Hemen ana ekranı hızlı bir şekilde inceleyelim. Zaten yanında sağda solda teklifler, V I P'ler filan oluyor. Bunlara böyle günlük girdiğinizde işte neler varsa topluyorsunuz zaten. İşte market elmas alma kısmında günlük ücretsiz elmaslar filan var. Fazla bir şeylere girmeyeceğim. Bu da ayrıyetten video izleyerek alabilirsiniz ama premiumsunuz diye hemen veriyor. Yani bakabilirsiniz, bu videoyu yayınladığımda eğer hala ücretsizse alıp deneyebilirsiniz. Aşağıda işte kart kısmı, işte ücretli şeyleri falan gösteriyor size. Premiumsun diye şunu alıyorsun zaten. Burası arkadaşlar düşen eşyalar dediği kısım. Ee, size mesela seviye atlama falan düşüyor, can düşüyor. Onların gücünün seviyesini arttırabiliyorsunuz, süresini uzatabiliyorsunuz. Aşağıda üç tane de drone var. Bu dronları da önce açmanız gerekiyor yukarıdaki parayla. Bu da zaten oyundaki sandıklardan çıkıyor. Hemen reklam teklifleri zaten gelecek. Görevler kısmı. Görev yaparak yukarıdaki sandıkları e, açıyorsunuz. Size bahsettiğim zaten deminki parça çıkan sandıklar bunlar. Zaten belli bir günde ücretsiz olarak veriliyor. Ayrıca de görevlerden anahtar toplayarak açabiliyorsunuz zaten. Bu premium'a bedavaymış bu arada. Premium allar ayrıca arkadaşlar görevi bitirdiğinizde ekstra o görevin verdiği anahtar kadar bir, bir kere daha alabiliyorsunuz. Yani çift kat geliyor bütün günlük görevlerin şeyi, ödülleri. Hemen geldik. Tıklıyoruz bir gemimize. Burada gemiler var. İşte gemileri, hangi gemiyi satın almak istiyorsanız elmas fiyatları var. Ya da elinizdeki gemiyi güçlendiriyorsunuz. Şöyle güçlendirdik mesela.
Ayrıca iki tane de sağ sol taktığımız gemi var. Bunlar da küçük gemiler. Sizinle beraber savaşıyorlar. Sağınızda ve solunuzda. Bunları da işte parçalarını toplayarak günlük gire gire parça toplayarak aktif edebiliyorsunuz. Oyna diyelim. Oynama kısmına gelelim. Burada zaten bir her gün birden fazla şey oluyor. Yukarıda arkadaşlar oyunun pesi var. Yani bu zaten şöyle ücretsizleri alıyorsunuz. Ücretli almak için para ödüyorsunuz zaten, artık bunları bahsetmeye gerek bile yok. Bunlar A F K ödülleri, sadece para geliyor. Alıyoruz paramızı da oradan. Sıralama, sıralamada arkadaşlar giriyorsunuz, savaş yapıyorsunuz. Yani daha doğrusu kaç kere şöyle iki bine katıl diyorsunuz. Hangi sıralama yerleşirseniz ona göre size işte gün etkinlik bitiminde altın veriyor. Yani altında güzel veriyor zaten. Şuradan çıkalım. Burası arkadaşlar oyun içinde savaşan size şu anda etkinlik e, ne zaman bitiyormuş? dokuz günü kalmış. Çip veriyor. Çipleri de şurada gör, işte gördüğün şeylere takas edebiliyorsunuz. Bunlar mesela gemi parçası. Her birine işte şunlar işte gemi parçası var. Şurada küçük sizin yanınızda savaşan küçük gemilerin parçası var ve seviyelere göre fiyatlar artıyor. Bir parça mesela elli beş ama dört, dört yıldızlı bir tane için. E zaten seksen parça toplamanızı istediği için hani bir de birden fazla olduğu için artık ne gelirse şansınıza zaten. Ben üç yıldızlı bir tane üç yıldızları topluyorum. on bir tane falan kalmış. Şöyle alıyorum. Zaten iki tane üç yıldızlı var. O yüzden dedim ki en azından parça sayısı fazla olsun. Savaş kısmı burada bosslar var. Yani sekiz kat ilerledikten sonra boss'la savaşıyorsunuz. Seviye atladıkça, ilerledikçe yeni bosslar açılıyor. Boss'u geçtiğinizde seviyesi artıyor her zaman. Geri dedik. Zorluk. Burada sizi size görevler veriyor. İşte kurtarma, koruma görevleri falan var. Eğer zorlaştırıp her şeyi kısıtlarsanız size verdiği ödüller artıyor. Altın ve en sonunda elmas ödülü verebiliyor. Sonsuz burada arkadaşlar durmadan oynuyorsunuz. İlerleyebildiğiniz kadar ilerliyorsunuz. Sonra sıralamanıza göre elmas ödülleri alıyorsunuz. Hız da aynı şekil. Burada da iler belli bir şartları var. Oynuyorsunuz arkadaşlar. Sıralamanıza göre yine elmas ödülü alıyorsunuz. Oyunda üç seviye var. Her turun üç seviyesi var. Gördüğünüz gibi mesela iki seviyesini geçmişim. Normal, zor, kabus. Her geçtiğinizde ödüller artıyor zaten üç yıldızla. üç yıldızla geçmenin de şartları arkadaşlar turlarda canavar öldürme. Hani kaçarak geçmeniz olmasın diye ne kadar falan belli bir limit var, o kadar canavar öldürdüğünüzde o ödülü alıyorsunuz. Ekstra bonus turlar var. Şöyle ilerlerken mesela şurada bir bonus tur var. Bu bonus turda size farklı görevler gelebiliyor. Yükseltme kısmına gelelim. Şöyle geminizi Geminizin işte topunu, canını, işte mıknatısını yanında çıkan şeyleri daha çabuk almanıza yarayan şeyler. Onları buradan böyle yükseltme yapabiliyorsunuz. Paramız bitti. Yükseltip e, en yüksek seviyeye çıkarttığınız arkadaşlar buradan yükselt demeniz gerekiyor. Şu an üç bin beş yüz elmas istiyor. Öncekinde bin beş yüzdü. Yani üç yapmadan üçüncü seviyeye girmiyor karakterler. Eğer hepsini mesela iki yıldıza çıkarttıysanız buradan yükselt yapıp üç bin beş yüz elmas verip mesela daha çok geliştirmeniz lazım. Yetenekler. Bunlardan şu anda ben üç tane yeteneğim var. Ben roketi kullanıyorum. Hani hasar verdiği için. Oyuna girerken seçiyorsunuz. Göstereceğiz zaten. Bir de ayrıyetten ne var? Ayrıyetten de şöyle geri diyelim. Gemilere silah takıyorsunuz. Şu yukarıda gördüğünüz gibi silah, can veren şeyler takıyorsunuz. Böyle işte normal, işte common, epic, rare gibi seviyeleri var zaten. Bakın bu mesela yüzde on beş silah gücünü arttırıyor. Buradan zaten bakıyorsunuz size uygun hangisi ise, kullandığınız gemiye uygun hangisi ise onları takıyorsunuz. Oyna diyelim. Bir tur oynayalım. Nerede kalmışız? otuz yedinci seviyede. Tura girdiğinizde arkadaşlar bu lazer silahı normalden biraz daha güçlü. Kısa bir süresi oluyor. Oyunda bu arada savaşırken de çıkıyor. Burada hani diyor ki ekstra elinde olarak girmek ister misin? Şuralarda güçlendirmeler, işte ekstra para alma, kalkanla başlama, direkt güçlendirilmiş power'la başlıyorsunuz bir iki tane. Şu anda e, premium üyeler ilk girdiği zaman oyuna mesela on beş dakika boyunca bunlardan rastgele biri ücretsiz sınırsız veriliyor. Hemen girip dövüşelim bir tur. Oyunun da nasıl oynandığını göstereyim. Şimdi oyuna girdiğinizde size üç tane skill geliyor. Buradan bakayım. Efendi mermilerine gerek yok. Çünkü efendi çok çıkmıyor karşıma gemilerde şu an zaten. E, aldığım hey, sağlık daha fazla bana can verecek. Onu da çok gerek olacağını sanmıyorum. İşte aşağıda da hız kullanımı var. Hani oyunu hangi hızla oynamak istiyorsunuz? Ben genelde bir buçuk, eğer kolaysa iki x, ort-, normalse hani seviyeme göre idealse bir buçuk x'te oynuyorum. bir x, bir x sadece belli görevli yerlerde kullanıyorum. Hani oyunun yavaş olması lazım. Şurada mesela gördüğünüz gibi roket işareti var gemimin üstünde. Ona tıklıyorum. Burada şu an dediğim gibi üç skillim vardı. Sersemle görünmez roket. Ben roketi kullanıyorum saldırı yaptığı için. Şimdi oyuna başladık arkadaşlar. Ses şu an savaşıyoruz. Her, her oyuna iki gemiyle girebiliyoruz. Bir kere ekrana tıklıyorum, gemim değişiyor. Bakın gemi değişti, gemi değişti. Sistem böyle. Yanda da aktif skill'ler var. Size bahsettiğim. Mesela şu kalkan. Bunu bastığımda kalkanım açılıyor. Hop, şunları alalım. Size bahsettiğim oyundan gelen çipler. Şurada da ekstra saldırınızı güçlendiren, yani belli bir süre başka bir saldırı gücüyle saldırdığınız şey var. Şu an biraz daha fazla odaklandım. Bunlardan patladım. Bayağı yavaş oynamam gerekiyordu. Premium olduğum için bir kere ücretsiz devam edebiliyorum. Devam et diyorum.
Şu an orayı geçtim ama canım bayağı azaldı. Can çıkması lazım gemi. Aa, başlarken yanlış gemiyle başladım. Benim en çok yükselttiğim gemi diğer gemiydi. Şu an yanlış gemiyle girdim. İnşallah sıkıntı olmaz. Roket kullanalım çünkü neyse üç yıldıza yetişmişiz zaten. Şu an gördüğünüz gibi power alınca ne kadar da güçlendiğini görüyorsunuz. Oyun böyle arkadaşlar, hani normal shooter gemi oyunu zaten. Shooter uçak oyunu var dediğim gibi. Size bahsettiğim o nükleer reaktör işte çıkıyor zaten, ekstra güçlendirme. Bastığınızda şöyle iki tane güçlü bir lazer çıkıyor. Bosslarda gerçekten çok işe yarıyor. Yani bosslu turlarda boss'a saklayın. Ve şurada bir artı iki diyor. Artı iki arkadaşlar oyundan bana gelen kullanabilirim. Baştaki bir elimde, hani onu kullanırsam diğer tur sıfırla başlarım. O ana şey, hani gerek olmadıkça kullanmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi victory dedi. Ve turu kazandık. Böyle ilerliyorsunuz. İşte tur zorluklar açılıyor. Modlar açılıyor. Bölümler var. Şu an ben mesela bölüm birdeyim. Bunu bitirdikten sonra ikinci bölüme giriş yapacağım. Zaten bölümü de şöyle zaten bize habire teklif veriyor. Bölüm diyoruz. Şu an birinci bölümdeyim. Daha ikinci bölüm çok yakında açılmamış. Bunu fulllediğimde fulllemem zaten uzun sürer. Her birini üç yıldız yapmak gerçekten uzun bir işlem. Belli seviyelerde de her on seviyede bir diyeyim boss'u kesip şuradaki de şurada sizden istediği yıldız tamamlarsanız ekstra ödüller alıyorsunuz. Örneğin iki tane skill aç, kilidi açılıyormuş. Ayrıca elli bin para falan beş yüzde şey gelecek. Yani rahat bir şekilde oynanıyor zaten. Oyun bakalım başka söyleyecek bir şey yok zaten. Oyun genel olarak böyle hani keyifli bir uçak shooter oyunu. Eğer oynamayı düşünürseniz, zamanınızı böyle öldürmek istiyorsanız arada deneyebileceğiniz bir oyun diyorum ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.